Dağdan Adamlar kanalından e, hepinize merhabalar. Bugün Dağdan Adamlarla birlikte kiraz ağaçlarımız için sirke tuzağı hazırlayacağız. E, bahçemizde iki tane kiraz ağacı var. İlaç kullanmayı uygun görmedik iki tane ağaç için. E, iki çeşit e, yöntemle uygulayacağız bugün. İki çeşit yöntem uygulayacağız. Ve bu yöntemi daha sonra sizinle hangisi daha başarılı onu paylaşacağım ben sizinle. Şimdi ilk yöntemimiz sadece sirke kullanmak. Şöyle gördüğünüz kullanmak. Şöyle gördüğünüz bunlar üç yüz otuz milimlik. Siz beş yüz milimlik e, pet şişe de kullanabilirsiniz. Şu kısmı ortaya doğru şöyle bir çivi yardımıyla e, şöyle deldik. Şu delinmiş pet şişemizin içine birinci yöntem için,
Bir de mayamız var.
evet, mayayı birazdan kullanacağız. Şöyle elma sirkesi dolduruyorum.
Elmas sirkesi.
Hmm, bunu gerçekten bana dinle. Bunu gerçekten bir
Evet, şöyle beşte biri kadar doldurabilirsiniz. Yani elinizdeki pet şişenin beşte biri kadar doldurabilirsiniz. Bu hazır, bu kadar. Buna başka bir şey kullanmayacağız. Şimdi diğer yöntemimizde e, maya ve şekerli su hazırlayarak sirke sineklerine böyle cazip, böyle onların böyle çekeceği şöyle değişik bir karışım hazırlayacağız. Yani bir nevi sirke yapmak için kullandığımız karışım gibi bir şey olacak. Şöyle biraz su koyuyoruz. Daha sonra içine, tamam sen koy bunu.
Ben koyacağım ama.
Evet, açtık sonunda.
biraz
Bunun hepsini mi?
Evet, pakmayadan şöyle hamurlar için Cengiz şöyle dört çay kaşığı. Hadi bakalım. Dur. Sen şöyle koy, ben sana dökeyim. Şöyle koy şunu. bir koy. iki koy.
üç koy. dört koy. Tamam, yeterli. Mayamızı koyduk. Şimdi koyacağımız ise toz şeker.
Şimdi onu da ben koyacağım.
Evet, koy bakalım şöyle.
Kaç tane?
Bundan da sekiz tane koyalım. Ne kadar şekerli olursa o kadar çok fermantasyonu uzun sürer. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Karıştıracağız bunu güzelce. Şöyle çalkala bakalım Cihangir. Evet, şöyle. Tamam. Evet, karışımımız hazır. Ee, bu fazla yaptım bunu. Aşağıda yine e, kiraz ağaçlarımız var. Onlara da uygulayacağım. Ee, şu an bu iki ağaç için yapıyoruz bunu.
Sonra ben de.
Şimdi bunu aynı seviyede buna dökeceğiz. Evet, beşte bir kadar da buna döktük. Bunun da yine aynı şekilde şu yan tarafları delik. Bunu da diğer ağaçlarımızda kullanacağız. Şöyle bir ip vasıtasıyla e, pet şişelerimizi bağlıyoruz. Evet. Bunu da bağlayalım.
Olmaz baba. Olmaz. Balık mı? Balık.
Evet, bunu da bağladık. Şimdi bunda olan şu. Arkadaşlar, e, şimdi bunun kokusunu alıp sirke sineği gelecek. Sirke yapanlar bilirler. Sirke kurduğumuz zaman e, ya da e, herhangi bir tatlı bir meyve bozulmaya yüz tuttuğu zaman üstünde böyle sineklenmeler olur. İşte o sinekler bizim bu kirazların ya da farklı ağaçların korkulu rüyası. Geliyorlar, e, olgunlaşma zamanında e, kirazı delip çürümesine neden oluyorlar. Şimdi burada mantık şu: sirke sineği bunun kokusunu alacak, şu deliklerden içeri girecek e, ve burada işte beslenip geri çıkmak için en yukarıya çıkacak ama buradan da çıkamayacak. Çünkü güneşe doğru çıkar e, hayvanlar. Çıkamayacağı için de güneş vasıtasıyla burada e, ölecekler ve dibine düşecekler. Tabii bunu e, sürekli kontrol edeceğiz. Eksildikçe üzerine ekleme yapacağız. Şimdi ağaçlarımıza bunları monte edelim. E, bu izlenimi sizle paylaşacağız ilerleyen haftalarda. Cihangir al bakalım.
Bir keresinde de biz ta- tavuklara korumak için bir tane tuzak
Merhaba.
Evet, şimdi ağaçlara doğru gidiyoruz.
yapılmış.
Hadi bakalım.
Bana da şey değil.
Teoman sen de gel. Evet, pek fazla tutum yok bu sene ne yazık ki ama olsun. Yine de biz koruyalım. Şimdi Cihangir.
Burada çok fazla yerde var.
Nasıl yapacağız Cihangir? Heh, bak şuraya asmamız yeterli. Buraya, buna hangisini atalım? Teoman gel sen de.
Şuraya asabiliriz.
Şuraya asalım değil mi? Şuraya.
Bak bir tane böcek var şurada.
Heh.
Karınca.
Tamam, şöyle asıyoruz gövdesine. Şöyle güzelce ne bağlıyoruz ipimizi.
Şuraya da şunu koyalım.
Hayır hayır, onu öbürüne yapacağız. Buraya hangisini koyduk? Bunu e, su, e, şeker ve maya karışımlı e, böcek tuzağımızı koyduk. Evet, şimdi diğer ağacımıza da gel bakalım Cihangir.
Böcek.
Teoman gel.
Buradakileri koymayacak mı?
Buna da onlara koymayacağız. Buna da neyi koyalım?
Şuraya.
Sadece sirkeden oluşan. Ha. Bak şuraya yapalım Cihangir. Şöyle şuraya. Sadece sirkeden oluşan tuzağımızı koyalım. Bakalım hangisi daha çok içine
Ben de buradayım.
sinek alacak. Göreceğiz. Bakın bunu da koyduk. Evet. Sonuçları sizinle paylaşacağız. Ee, çok kısa zaman sonra.
Sonra ben de.
Umarız faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.